Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber marketten aldığım ürünleri deniyoruz. İlkinden başlayalım. Bunu en son bırakacağım ve bunu çok merak ediyorum. Şimdi ilk önce şöyle bir tane silgi aldım. Böyle çıkıyor. Böyle çıkıyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar çıkartabilirim. Şöyle de iniyor şu kalp. Bence çok güzel bir silgi. Ben bunu okulda falan kullanırım. Ve ikinci olarak ben bunu bu videoda deneyeceğim. Hemen açalım. Şu arkasından ve ürünümüzü içinden çıkartalım. İçinde farklı farklı şeyler var arkadaşlar. Sonra buradan da arkadaşlar renk renk kalemleri çıkıyor. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Hemen şunu şuraya bırakalım. Buradan şimdi bunu böyle içine açalım. Tabii açılırsa. Hoppa. Evet. Bu sticker galiba. Yok, sticker değilmiş. Oo, bakın arkadaşlar, böyle kelebekli falan şeyleri de var. Birincisi şöyle kelebek ay, kelebek ay. İkincisinde de dondurma, araba, kalp, yıldız var arkadaşlar. Ve içinden de şöyle şöyle şeyler çıktı. Şöyle her renkte var. Ve şimdi bence deneme amaçlı bir tane kağıda deneyebiliriz. Hemen ben bir tane kağıt alıp geliyorum. Evet, hemen kağıdımı kapıp geldim. Ve umarım gerçekten de güzel bir üründür. Ve bunu da deneriz. O sırada böyle, ama ben bunu çok sevdim. Çok tatlı duruyor. Bunu okulda kesinlikle kullanacağım. Ve hemen mesela ben bunu seçtim. Bunu kapatalım. Bakalım, bir de mor kalem istiyorum. Arkadaşlar bunların uçları biraz farklı galiba. Yani güzel ama bu bence başka bir amaç için arkadaşlar. Şimdi şöyle bir alalım. İçinden şunu alalım arkadaşlar. Şu mavi şeyi seçtim. Size de göstereceğim. Şöyle göstereyim. Bakın mesela böyle dururken bunun ucunu böyle batırıyorsunuz. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Durun, tekrar deneyeceğim. Tekrar denemek istiyorum. Ama bu içine gidiyor.
Yani ben pek başarılı bulamadım aslında. Şu yıldızlar da ne için? Yani belki ben kullanışını bilmiyorum. Olabilir arkadaşlar. Kullanışını bilenler için iyi bir şey ama ben kullanmayı bilmediğim için pek de sevemedim. Yani pek de sevdim diyemez ya, güzel yapılır. Yani değer mi bilmiyorum ama. Neyse, bu da böyle bir şeydi arkadaşlar. Şimdi bir de hemen bir tane kurşun kalem alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen silgimi, kurşun kalemi ve kağıdımı aldım. Ve geldim. Şimdi ilk önce ben burayı biraz şöyle karalıyorum. Evet. Ve bakalım silgimi. Şu kadar yeter arkadaşlar, açmanıza gerek yok. Bakalım gerçekten de denildiği kadar var mıymış? Bu yanlış bilmiyorsam Çin ürünü arkadaşlar. Ya da Kore. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, güzel siliyor bence. Hemen size göstereyim. Güzel siliyor. Size şu anda hiç iz bırakmamış olarak gözüküyor ama hala bazı yerlerde görüyorsunuz. Bazı yerlerde biraz daha dağınıklık var. Ama kullanılır mı? Kullanılır ama değer mi bilemedim. Yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.